Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Bu videomda portföyüme yeni almayı planladığım üç farklı coin'den bahsedeceğim. Zaten tercih ettiğim coin'ler arkadaşlar gelecek vadeden blockchain teknolojisiyle belli başlı sorunları çözüp çözmüş, insanlığa faydası olan projeler odaklı coin'leri tercih ediyorum. Gönül istiyor ki böyle iki yüz, iki yüz x, üç yüz x e, başlık atalım ama ben bu tür bir bu tür yatırım e, şeylerine, beklentilerine ne beni takip eden değerli arkadaşlarımın girmesini istiyorum ne de kendimin böyle bir mantıkla ticaret yapmasını istiyorum. Arkadaşlar bu tür başlıklar mutlaka bir gün <clears throat> sizi terste bırakacaktır ve e, kaybettiğiniz paralara dizlerinizi vuracaksınızdır. O yüzden mutlak ama mutlak proje odaklı yatırımlara yatırım yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden bakalım bu üç altcoin nedir? Geçelim. Arkadaşlar ilk baktığım coin benim S X P. Geçmişte aslında ben bu coin'i satın aldım. Alım satımını yaptım. <clears throat> E, neyi çözüyor? Hangi sorunu çözüyor? Kısaca özetlemek gerekirse e, kredi kartı, şöyle söyleyeyim, blockchain teknolojisini hayatımıza entegre etmemize yarayan belli başlı ödeme sistemleri oluşturmuş e, ve Binance'ın da desteklediği bir proje. Bana göre güzel bir proje ve gelecek vadeden bir proje. Peki bu yatırım enstrümanını hemen gelelim. Kaç paradan satın almayı planlıyorum? Almak istediğim fiyat rakamı arkadaşlar S X P'nin iki nokta yirminin üzerinde. Belki siz bu videoyu izlediğinizde ben bu coinleri alacağım. Ee, o yüzden videodan hemen haberdar olmak için bu tür videolardan bildirimle abone olarak bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Burada stop olarak belirlediğim bölge benim şu bölge arkadaşlar. Bakın şuradan girmeyi planlıyorum dedim. Şuraya bir stop koymayı planlıyorum. Buradan gelecek bir günlük kapanışta komple stop ederim. Peki hedef fiyatım neresi? Ona da değinelim arkadaşlar. Hedef fiyatım. Arkadaşlar benim burada hedef fiyatım minimum orta vadede yaklaşık beş otuz iki civarlarında. Uzun vadede ise e, hani ona burada karar vermeyi planlıyorum. O yüzden şu anlık uzun vade hedef fiyatımı koymuyorum ama kısa ve hatta orta vadede hedef fiyatım benim beş otuz üç. O da yaklaşık fiyat değişimi olarak Ha, zaten varmış burada. Ee, yüzde yetmiş iki, yüzde yüz otuz beş civarında bir beklentim var. Şimdi geçelim herkesin de bildiği Solana'ya, Sol U S T'ye. Gerçekten güzel bir proje. Büyük bir, e, kar topu gibi büyüyen bir ekosistemi var. Gelecek vaat ediyor. dört zaman, dört saatlik zaman grafiğini alıyorum. İlk düzeltmesini, sert düzeltmesini yaptığını düşünüyorum. Giriş fiyatımı söyleyecek olursam, giriş fiyatım yüz kırk dolar civarlarında günlük kapanış gelirse. Stop seviyem burası. Benim buradaki kar beklentim arkadaşlar orta vadede, e, yirmi dört iki yüz on dokuz, uzun vadede hedefim ise benim burada arkadaşlar yüzde iki yüz altmışlık yaklaşık beş yüz on beş dolar civarlarında. Bundan so-, bundan sonraki boğa sezonunda yüksek ihtimal, e, bu rakamlara ulaşacaktır bir sene civarında. Şimdi üçüncüsü Polis Coin arkadaşlar. Gerçekten bu üç coin'den en iyisi diyebilirim. Şunları kaldırayım. Bunlarla benimle de alakası yok. Analiz için koymuştum. Şimdi Polis Star Atlas oyununun bir coin'i arkadaşlar. Biliyorsunuz Star Atlas coin var, bir de Polis coin var. Star Atlas projesi nedir? Blockchain tabanlı çok büyük bir ekosisteme sahip olacak. Blockchain tabanlı ilk uzay yolu, uzayda geçen, uzay atmosferinde geçen bir oyun. MetaWorld oyunu bu. Bu dünya ilerleyen yıllarda başka dünyalarla birleştirilebileceği söyleniyor gerekli formlarda. Peki şöyle kendimi göstereyim biraz da. Bu Polis, yani Star Atlas'ın neden yüksek kazanç elde edeceğini ben öngörüyorum veya düşünüyorum. Buradaki amaç şu arkadaşlar. Şimdi normalde P U B G gibi, işte ben çok oynadığım oyunlar değil ama, e, belli bir ekosisteme ve, e, multiplayer oynanan oyunların içerisindeki materyaller, aksesuarlar, silahlar, işte giysilerin belli bir token ve coin tarafından satılacağını biliyorsunuz. İşte bu Polis Atlas Star projesinin içerisinde, e, Atlas Coin ve Polis Coin aracılığıyla alışverişler düzenleniyor. Al satlar, iki taraflı ticaret. Peki şimdi bunu şunu diyeceksin. Zaten bunu yapan birçok proje var. Neden bu proje? Buradaki en büyük öne çıkaran, Star Atlas'ı öne çıkaran proje MetaWorld'dan sonra, e, burada oyun içerisindeki üretilen materyal, a-, aksesuar gibi satılabilir her türlü değeri oyuncular, altını çiziyorum, kendileri geliştirip üretip satabiliyorlar. Yani Şirket olarak ekstra bir materyal koymak gibi söz konusu değil. World of Tank vardır. Tanktaki malzemeleri satın alırsın. Bu böyle bir şey yok. Burada oyuncu oynuyor, gerekli şeyleri topluyor, belli bir aksiyon kat ediyor. Bu oyundan ürettiği X'i ihtiyacı varsa ya soksa satıyor. Neyle satıyor? Master Degree, Polis veya e, Star Atlas Coin'de. İşte hangisi hangisinin sattığını çok hakim değilim ama çünkü oyunda daha çıkmadı. Oyun çıkınca zaten önünü alamayacağınız proje olacak Polis. E, bana göre mutlak ama mutlak değerlendirilmesi gerekiyor. E, onun linkini de nereden satın alabileceğiniz F T X borsasından satın alabiliyorsunuz. Onun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi, şimdi en son olarak da giriş çıkış fiyatlarını söyleyelim. Otomatik, pardon, şunu alalım. dört saatte iniyorum arkadaşlar. Benim burada giriş fiyatım şurası aşıldıktan sonra, bakın şurası kırıldıktan sonra bu bölgeler iki saat sonra belki de bu, bu şeyi alacağım, almış olacağım. Ee, yaklaşık altı elli altı kırıldıktan sonra yük hareketler başlayacak. Buradaki en güncel trend bu. Şimdi saf gibi buradan tutarsanız trendi avlanırsınız. Trend çizmenin de bir adabı var. Buradaki en güncel trendi çiziyoruz. En güncel trend hangisi? Tabii ki en güncel trendimiz arkadaşım bu. Stop bölgesinde belirledim. Hatta biraz daha esnek tutabilirim. altı nokta on yedilik bir stop bölgem var. Hedef fiyatım ne, ne kadar? Madem bu kadar ben güzel konuştum. Benim buradaki hedef fiyatım on sekiz dolar civarlarında orta vadede, uzun vadede, e, satmayı planladığım bir coin olmayacak arkadaşlar. Yaklaşık birden fazla iki veya üç yıl tutmayı planlıyorum. Bunları da portföyüme aldım. Daha önceki portföy videolarımda buradan veya şuradan izleyebilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tür paylaşımlarımın haberdar olun. Şu anda bu videoyu izleyin. Eğer bu projeyi, yatırımı değerlendirdiysem bakın nasıl bir fırsat kaçırdığınızı görün. <laughs> O yüzden videoya abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.